Değerli dostlarım, akıllarıyla, zihinsel yetenekleriyle günlük sorunlarına çözüm bulabilen insanlar, aynı yolla cinselliği de çözebileceklerini, aradıkları doyuma ulaşacaklarını zannediyorlar. Cinselliği akılla çözülen, bedenle gerçekleştirilen bir olay olarak görüyorlar. Oysa ki cinsellik ruhsal bir olaydır. Bedensel doyum bunun yanında öylesine cılız kalır ki, Allah cinsel duyguları bize keyif alalım, tatmin olalım, zevk duyalım diye vermez. Cinsellik insan neslinin devamı için şarttır. Biz insan neslini istekle, arzuyla ve coşkuyla devam ettirelim diye Allah cinselliğe zevk ve lezzet katmış, sonuna da doyumun en güzelini yerleştirmiştir.